Merhabalar. Bugün sizlere Profesör Doktor Halil İnalcık'ın Osmanistik Bilimine Katkılar adlı kitabından ilk giriş bölümü olan Osmanistik kısmından bir parça sunacağım. Osmanlı arşiv belgelerini, genellikle Osmanlı kaynaklarını incelerken doğru yorum yapabilmek için bir takım özel metotlara sahip olmak gerekir. Bu hazırlığı yapmadan işe girişen araştırmacıların ağır yanlışlara düştüğü ortadadır. Bir örnek vermek gerekirse bir cizye defterinde despot şeklinde okunmuş olan bir terim aslında destbüsi terimidir. Yani terim noktasız olarak verilmiştir. Destbüsi cizye vergisini toplayan sipahilerin reyadan aldıkları bir resimdir ve el öpme akçesi anlamındadır. Aslında gayrimüslim reyadan alınan bu baş vergisi gayrimüslimin hayatının korunması karşılığında alınan bir bağış anlayışından kaynaklanmaktaydı. Bu örnek gösteriyordu ki metinlerin okunması ve yorumlanmasında yerleşmiş kurumlar hakkında geniş bilgi gerekmektedir. Dolayısıyla Osmanistik araştırmalarında siyasi, ekonomik ve idari kurumlar bilgisi ayrıca bir önem arz etmektedir. Batı'da eski belgelerin kaynak olarak kullanılmasında muhtelif metin tenkidi, yani filoloji tekst kritik metotları geliştirilmiştir. Osmanlı belge ve kaynaklarının bilimsel bir yöntemle tespitinde ve kullanılmasında bu metotların uygulanması bir zorunluluk halinde karşımıza çıkmaktadır. Bu işi ilk defa Birinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'de hizmet eden ve barıştan sonra memleketlerine dönen Avusturyalı ve Alman uzmanlar denemiştir. Örneğin Osmanlı erken dönem kaynaklarının bu esaslara göre yayını öncü kişi F R Gies tarafından yapılmış ve Avusturya'da F R Kralis Greenhorst ve P. Wittek tarafından bir dergi yayınlanmaya başlanmıştır. Dostum P. Wittek bana söylediğine göre kendisi üniversitede Roma tarihi ve filoloji, filolojisi eğitimi görmüştür. Birinci Dünya Savaşı'nın akabinde Türkiye'de hizmet eden, Türkçe öğrenen ve Osmanlı tarihi kaynaklarıyla yakından ilgilenen bu uzmanlar Osmanlıca kaynakları üzerinde yayınlarda bulunmuştur.
Batı'da gelişen filoloji ve tekst kritik metoduyla yayınlanan kaynaklar Türk araştırmacıları tarafından da izlenmiştir. Bununla beraber son zamanlarda yayınlanan çoğu Osmanlı kaynaklarının tekst kritik metoduna tam olarak uymadıkları tespit olunabilir. Hele bu kaynakların günümüz Türkçesine çevrilmesi onların kaynak değerini tamamıyla yok etmektedir. Tekst kritik metodunun izlenmesi ilim hayatımızın geleceği bakımından bir gereklilik haline almıştır. Bu çalışmalar üniversitelerimizde filoloji ve tekst kritik metotlarıyla çalışan özel bir bölümün tam anlamıyla yerleşmesiyle gerçekleşebilir. Burada önerdiğimiz Osmanistik terimiyle işte bunu ifade etmekteyiz. Osmanistik hangi koşullar altında gerçekleşebilir? Bu noktada Osmanlı diplomatikası dersinin genişletilmesi ve izlenilecek bilgiler sorunu ortaya çıkmaktadır. Bunun için Osmanlı resim divan dilinin nasıl hangi kaynaklardan meydana geldiği hakkında tarihi bir inceleme gerekir. Konuyla ilgili bu bölümü eklediğimiz çalışmalar bir fikir verebilir.